Migros'un sunduğu analiz masasından herkese merhaba. Dünya Kupası arasına girmeden önce artık son haftadayız. Fenerbahçe ikinci hafta üst üste iç sahada bir mücadeleye çıkacak ve Giresunspor'u evinde ağırlayacak. Fakat öncesinde hemen duyurumuzu yapalım. Migros Hemen ile anlık ihtiyaçlarınız dakikalar içerisinde Migros güvencesiyle kapınızda. Migros uygulamasında farklı hizmetler de var. Migros Sanal Market'te daha fazla çeşitte randevu siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Ya da ben acıktım, yemek yemek istiyorum derseniz de Migros Yemek'teki fırsatlardan faydalanabilirsiniz. Daha önce bu indirimlerden ve kampanyalardan bahsetmiştik. Siz de bunlardan faydalanmak istiyorsanız Migros uygulamasını telefonunuza indirebilirsiniz. Ve artık Fenerbahçe Giresunspor mücadelesine geçelim. Ligin en fazla gol atan ve en az gol atan üç takımından biri olan Giresunspor'un, Fenerbahçe Giresunspor'un mücadelesi. Yine istatistik olarak bir sürü dikkat çekici noktanın olduğu fakat saha içinde de yine birçok detaya ineceğimiz bir mücadele olacak. Sivasspor maçı Fenerbahçe'nin aslında biraz da beklediğim gibi fazlasıyla sert geçen, oyunun çok fazla oynanmadığı bir mücadele olmuştu. Fakat Giresunspor mücadelesinin en başta söylemem gerekirse Sivasspor kadar Fenerbahçe adına zorlu geçeceğini düşünmediğim bir mücadele. Çünkü Fenerbahçe'nin oyun planını ve bu sezon özelinde saha içinde yapmak istediklerini ve oyun kimliğini düşündüğüm zaman Giresunspor'un oyun yapısına ve oyuncu yapısına fazlasıyla zıt gelen bir ekip olduğunu düşünüyorum. En dikkatimi çeken nokta Giresunspor cephesinde ligin en fazla uzun top oynayan takımlarının başında gelmesi. Özellikle stoper bölgesinden ileriye doğru oyunu geriden kurmayı istemeden sürekli uzun vuran bir ekip olduğunu söylemem gerekiyor. Sol stoperde oynayan Perez bu uzun topları fazlasıyla vuran bir isim ve kalecileri dışarıda bırakarak konuşursak da ligin en çok uzun top atan oyuncularının başında geliyor. Yalnız Giresunspor cephesinde şöyle bir tezatlık var. Genelde Riyad Bayiç'i ön alanda değerlendirirken topu sürekli Bayiç'e vurmayı ön plana tutuyorlar. Fakat Bayiç de ligin en başarısız hava topu yüzdesine sahip oyuncusu. Geçen hafta bu Mustafa Yatabare'ydi. Bu hafta da Riyad Bayiç aynı şekilde. Ve Fenerbahçe'nin Willian Arao ve Crespo merkezi genelde bu seken topları alma konusunda ne kadar iyi bir takım olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Gerek Fenerbahçe'nin uzun vurduğu topların sekmesi, gerek savunmanın Serdar Aziz ya da Attila Szalai'nin karşıladığı topları merkezde ne kadar çabuk aldıklarını biliyoruz. Bu yüzden Giresunspor'un bu uzun top planına Fenerbahçe'nin direkt bir antitez oluşturacağı aşikar. Ne kadar hareketli merkez tercih ederse Fenerbahçe oyun içerisinde de o kadar aktif olabiliyor. Giresunspor'da Borja Sainz belki de işin hücum tarafında Giresunspor'un en çok güvendiği oyuncu. Aslında burada yine oyuncu bazında biraz Sivasspor'u şurada benzetiyorum sadece. Sivas'ta Max Gradel sol tarafta, Dia Saba ve Yatabare üçlüsüyle bir şeyler var etmeye çalışan bir ekipti. Ve Gradel'in maç boyunca çok fazla sorumluluk aldığını gördük. Ve burada Borja Sainz yine Giresunspor'un en çok muhtemelen sorumluluk alacak olan ve Giresunspor'un uzun toplar dışında hücumlarını sol taraftan şekillendirmeye çalışan oyuncu olacak. Yine o da Gradel gibi ligin en fazla dribling yapan, dribling deneyen oyuncuların başında geliyor ve yine Gradel gibi çok fazla top kaybeden oyuncuların başında geliyor. Zaten topla sorumluluğu çok fazla aldığından dolayı bu top kayıpları da bir hayli fazla oluyor. Fenerbahçe'de şunu çok fazla gördük Sivas maçında. Ferdi'nin kaptığı toplarla Fenerbahçe sağ taraftan fazlasıyla gitmeye çalıştı. İrfan Can önünde başlamıştı ve genelde hücumun sağ tarafını kullandı. Emre Mor ve Alioski'nin ilk yarıda biraz aksadığı sekansları görmüştük burada. Fakat bu maçta işler biraz daha farklı olabilir. Çünkü Fenerbahçe'de sakatlıktan dönen Diego Rossi'yi artık bu maç özelinde sol tarafta bekliyorum. Jesus'ta hissettiğim bir şey var. Hani sanki elinde olsa, bu kadar sık bir fikstür olmasa her maç sol tarafta Lincoln'u, sağ tarafta Ferdi'yi oynatırmış gibi bir hissiyata kapılıyorum. Alioski'den böyle çok memnun olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden bu maç özelinde Lincoln'un sakatlığı söz konusu. Kendisi oynamayacak ama bu maçtaki bek denemesinin sağ tarafta Osayi, sol tarafta Ferdi olabileceğini düşünüyorum. Böyle bir yorumum var açıkçası. Fenerbahçe'de yine stoperde Serdar Szalai, merkezde Arao Crespo. İleri hatta Enner Valencia'nın bir gribal enfeksiyonu varmış ama muhtemelen oynayacak. Bu arada şu istatistiği de sevgili editör arkadaşlarımız verdi. Enner Valencia eğer Giresunspor mücadelesinde oynar ve bir gol atarsa Fenerbahçe'nin kariyerindeki en golcü sezonla daha on üç on dört maç sonunda yetişmiş olacak. on iki gollü şu an Enner Valencia. Diego Rossi, İrfan Can Kahveci ve ileride Batu Şahin'in de gördüğü kırmızı karttan dolayı Joao Pedro ve Enner Valencia'nın oynayabileceğini düşünüyorum. Giresunspor'da Hayrullah dışında herhangi bir eksik yok. Ama bek tercihlerinin, özellikle sağ bek tercihinin maçtan maça biraz fazla değiştiğini gördüm Giresunspor'da. Ama kesin olarak söyleyeceğim mevkiler tabii ki var. Mejia, Campuzano, stoper ikilisinde Arias ve Perez. Sol bekte genelde Alper Uludağ'ı gördük Giresunspor'da. Forvet arkasında Görkem, sağ tarafta Serginho, solda takımın en etkili oyuncusu Borja Sainz ve ileride Riyad Bayiç olacaktır. Ve burada inanılmaz sert bir merkezi var Giresunspor'un. Çok fazla top çalma girişimi ve son üç maçında dikkat ettiğim şekliyle Campuzano inanılmaz rahat çalım yiyen bir oyuncu. Fenerbahçe genelde merkezden delmeyi çok fazla seven bir yapıda değil. Genelde Willian Arao oyun kurduğunda çok fazla dribling kullanan bir oyuncu değil bildiğiniz üzere. Topu genelde daha fazla dağıtmayı seven. Crespo dribling denediği anlar var ama genelde oyunun sağ tarafına doğru biraz daha kaydığını ve İrfan örneğin Ferdi ile o üçgenleri kurmak için merkezden biraz daha burada ayrıldığını görüyorsunuz. İrfan Can'ın bu maçta Campuzano ile olası bir içeri kat ettiğindeki eşleşmelerinden Fenerbahçe İrfan'ın oyuncuya ekarte edip çıkaracağı bir şutla gol bulabilir. Bu senaryoyu Giresunspor'un izlediğim maçlarında kafamda net olarak oluşturduğumu söyleyebilirim. Yine Perez'in çok fazla yer kaybeden bir oyuncu olması ve hava toplarında bence o kadar iyi olmaması, Fenerbahçe'nin uzun vurduğu durumlarda Joao Pedro'nun biliyorsunuz ki sırtına savunma oyuncusunu aldığı zaman gerçekten etkili olabilen bir oyuncu. Aslında çok İyi bir fiziğe sahip değil ama bence zekasıyla sırt dönük oyunda çok iyi oynayan bir Pedro görüyoruz. İşin hücum tarafında hala isteneni vermese de. O yüzden Fenerbahçe hücumcularının her türlü şekilde Giresunspor savunmacılarına üstünlük kuracağı bir maç olduğunu düşünüyorum. Enner Valencia'nın yine açtığı alanlar uzun bir zaman sonra muhtemelen oynayacak Rossi'nin Fenerbahçe'ye yeniden iyi bir geri dönüş yapması ihtimalini beraberinde getirebilir. Ve Ferdi Kadıoğlu eğer sol bekte oynarsa son iki üç maçtır Bright Osayi-Samuel değişikliğiyle beraber sol tarafa geçen ve sol tarafta sağdaki halinden çok daha etkili bir Ferdi Kadıoğlu görüyoruz ki sağ bekte de muazzam performans gösteriyor. Giresunspor'un dengesini bozacak her türlü tehdidi Ferdi bünyesinde barındırıyor açıkçası. Ve eğer oyunun sol tarafında başlayacak olursa da Ferdi, Rossi ve Valencia sahayı ortadan ikiye böldüğümüzde Giresunspor'un sağ tarafına gerçekten çok büyük sıkıntılar yaratabilecek oyuncular olduğunu düşünüyorum. Giresunspor havadan istatistik bazda baktığınızda maçlarını da izlediğinizde ligin en sıkıntılı takımı muhtemelen gördüğüm üzere ve bu yüzden yine Fenerbahçe'nin her maçtaki tehditlerinden olan duran topların burada çok etkili olabileceğini düşünüyorum. Burada da Serdar Aziz'e parmak basmak istiyorum. Olası bir korner ya da duran topta Serdar Aziz özellikle çok ciddi bir tehdit olacaktır. Enner Valencia ve Willian Arao ile beraber. Giresunspor mücadelesi alakalı söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Migros'un sunduğu analiz masasının sonuna geldik. Artık Dünya Kupası'ndan sonra Fenerbahçe'nin mücadelelerini değerlendirmek üzere yeniden sizlerle beraber olacağız. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın ve Sports Digitale YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.